Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kuru dolma yapacağız.
Evet, çok leziz bir yemek.
Evet, ben de bayılıyorum. Özellikle Adana'da ve sanırım Antep ve Maraş yöresinde çok yapılıyor, değil mi?
Evet, evet, bizim oraların çok ünlü bir yemeği değil ama ben bayılarak yiyorum bunu.
Hı hı. Evet. Evet, ben de çok seviyorum. Önce malzemelerimizi verelim Burcu.
Hı hı.
Ee, burada kırk iki tane bizim kuru patlıcanımız var. Yalnız bizim kuru patlıcanlarımız oldukça küçük. Bunları Adana'dan getirdik ve güzel, hani incecik.
Hı hı.
Bazı, evet, onu söyleyecektim.
Böyle mi olması gerekiyor?
Bazı kuru, kuru patlıcanlar çok kalın oluyor. O zaman da, e, hani yerken böyle ağzına o kalın patlıcan tadı geliyor ama böyle incecik oyulmuş ve, e, kurutulmuş olursa böyle kabuğu, o tat çok güzel geçiyor.
Pişmesine faydası oluyor mu inceliğinin? Yani bir de öyle bir sorun da oluyor değil mi?
Tabii ki. Hı hı hı. hı.
Benim bildiğim bazen hani pişmiyor bir türlü falan.
Evet, için, içinin pişmediği sorunlar yaşanıyor.
Dağılıyor öyle.
Onda kabuğun çok kalın olması ile ilgili.
Hmm.
Şimdi başlayalım.
İdeal patlıcanlarımız var yani.
Evet.
Peki. Evet.
kırk iki tane kuru patlıcan, üç su bardağı pirinç, yaklaşık on sekiz yirmi tane, e, diş sarımsağımız var.
Hı hı. Sarımsaksız olmaz diye.
Evet. <laughs> üç tane orta boy soğanımız var. E, dikkat ederseniz hep ölçülerimiz üçün katı. Yani burada kırk iki tane var. Yaklaşık on dört on beş tane dolma içinde.
Hı hı.
Bunların hep üçte birini kullanabiliriz.
Yani on dört dolmaya bir su bardağı pirinç, işte beş altı tane sarımsak, bir baş soğan diyebiliriz.
Bir su bardağı sarımsak, bir baş soğan gibi düşünebilirsiniz. Hı hı.
Peki.
Ee, bir topa yakın nanemiz var. Bunları ben dallarından ayırdım çünkü dalları çok kalın oluyor ve sert olmasın diye.
Hı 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 hı.
Bir top maydanozumuz var. Ee, bir dolu yemek kaşığı biber salçamız, bir dolu yemek kaşığı domates salçamız var. üç tatlı kaşığı nane, üç çay kaşığı tuzumuz var.
Bu yine salça meselesinde tuz meselesi önemli değil mi?
Evet, ona dikkat edeceğiz.
Tuzlu olup olmaması.
Hı hı, hı hı. Ee, üç çay kaşığı pul biberimiz var. üç çay kaşığı da karabiberimiz var. Bir de domatesimiz var.
Domates.
Siz buna ne kadar koyabilirsiniz? üç tane orta boy domates koyabilirsiniz. Rendeleyebilirsiniz ya da doğrayabilirsiniz kendi ağız tadınıza göre.
Hı hı.
Ee, biz bunları yazdan hazırladık. Bu yaz tabii ki bunların da tarifini vereceğiz.
Kışın çünkü kullanmıyoruz kesinlikle domates.
Evet.
Ben bitirdim artık pazardan domates, salatalık almıyorum.
Hı hı. Ben de almıyorum. Hı hı. Ama yazdan bunlardan kırk elli tane yapmıştık.
<laughs> Az yapmışsın ya.
Bayağı bir <laughs> olayı abarttım galiba.
Ee, evet.
<laughs> Ve, ve evet, kesinlikle.
Sihirli.
Ee, kuru dolmaya tadını veren şey, e, tabii ki kesinlikle ekşi.
Sihirli şişe.
Normalde nar ekşisi kullanıyorduk ama ben son dönemde sumak ekşisi kullanmaya başladım.
Sumak ekşisi.
Sumak ekşisi bulmak tabii ki çok kolay değil. Ee, onu sanırım Maraş yöresinde yine yapılıyor, Antep yöresinde yapılıyor. Oradan geliyor.
Ben onu gördüm. Ee, çok yakın Diyarbakırlı bir arkadaşım vardı. O getirmişti.
Hı hı.
Böyle değişik bir bitki sumak.
Hı hı.
Sulandırıyorlar yani ve öyle ekşisini alıyorlar.
Hmm. Aa, evet, olabilir, doğru.
Ee, öyleydi yani o bitkiyi böyle suyuna bırakıyorlardı ve suyunu kullanıyorlardı.
Hı hı.
Ama Kemal Kükrer, evet Kemal Kükrer bunu yapmış, sumak ekşisi sosu.
Ama hazırı da var. <laughs>
O da, e, kullanacağız. Bundan üç yemek kaşığı kullanacağım. Eğer sumak ekşisi sosu bulamazsanız, e, üç yemek kaşığı nar ekşisi kullanabilirsiniz.
Peki, hadi başlayalım.
O zaman başlayalım. Önce şunu söyleyeyim. E, kuru dolmalarımızı yaklaşık yirmi dakika kadar haşlayacağız.
Hı hı.
yirmi dakika kadar haşlayacağız. Bu arada diğer malzemelerimizi de hazırlayacağız.
Evet, diğerlerini. Peki pirincimizi kavuracak mıyız? Kavurup da mı koyacağız? Kavurmadan mı koyacağız?
<laughs> Şimdi, evet, şimdi genel olarak aslında sanırım Ege bölgesinde kavruluyor.
Hadi bakalım günün sorusu. <laughs> Evet, Ege'de kavruluyor.
Ben çünkü Ege bölgesine geldiğimde öğrendim bunu.
Evet.
Ee, ve şaşırdım yani çünkü bizim Akdeniz bölgesinde ya da Güneydoğu'da genelde kavurmadan yapılıyor.
Hı hı.
Hı hı. Onun için biz kavurmadan yapacağız.
Hadi bakalım.
<laughs> Daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle yapınca <laughs> her şey hazır.
<laughs> Her şey hazır ama ne, ne zorluklarla hazır oluyor.
<laughs>
Gözlerimize kan oturdu soğan şey yapacağız derken, <laughs> doğrayacağız derken.
Evet. <laughs> Ama şey zaman çok güzel oldu. Bu tam haşlanırken geri kalan her şeyi hazırladık.
Evet, evet.
Gayet güzel oldu. Pirincimizi yıkadık.
Pratik yani.
Evet. Soğanımızı doğradık. Domateslerimizi ş-, şeyden çıkardık kavanozdan.
Evet.
E, maydanoz, sarımsak karışık. Rondodan geçirdim onları. Hem ince olsun hem şey olsun diye.
Zeytinyağını söylemeyi unutmuşuz.
Aa, evet, tarifimize zeytinyağı unutmuşuz.
<laughs> Zeytinyağımızı koyduk.
Onu koyduk.
<laughs>
Ona ölçü almadım ama Burcu göz kararı mı koyalım?
Evet, göz kararı koyalım.
Herkesin ağız tadına göre.
Yağın çünkü nasıl kullandığın değişiyor.
Hı hı.
Biz yine de kendi şeyimizi de söyleriz.
Evet. Hı hı. İlk neyi koyalım? Soğanla başlayalım mı?
Evet, bence soğan.
<laughs>
Bir an önce gözümün önünden gitsin artık.
Neredeyse soğanla pirinç aynı ölçüde oldu değil mi?
Aynen öyle.
Ama zaten tadını...
En çok tadını soğan veriyor.
Evet. Bir yemek programında izlemiştim. Yani hatta böyle neredeyse iki katı kadar soğan koyuyordu dolmaya.
Hadi ya. Ama olabilir biliyor musun?
Pirincin, evet. Neden olmasın?
Bence kaldırabilir kesinlikle.
Hı hı. Hazırladım. Hatta şöyle biraz karıştır. Baharatları da koyalım mı?
Koyalım. Hemen şöyle ben boşaltıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Naneyle başladık. Bu arada patlıcanlar sıcak, kolum ısınıyor.
<laughs> Biraz çekeyim bari diyorsun.
<laughs> Biraz kenara alacağım.
Bu arada Tuğba, kaçıncı kez teyze olmuş oldun sen?
Evet. Aa evet, ikinci kez teyze oldum.
Ha?
<laughs> Ee, dünya tatlısı bir yeğenim oldu. Adı da Lena.
Lena. Lena ne demekmiş?
Nil. Ee, Lena bir nehir ismi. Ablasının adı da Nil. Nil diye yine dünyalar tatlısı bir kuzenim vardı.
Oo, su gibi kızlar olsun diye yani.
Evet.
Ha?
Çok tatlılar ikisi de.
Hmm, maşallah.
Bayılıyorum.
Bu yüzden Adana'daydın, ayağının tozuyla geldin hemen yemeğe.
Evet. Hemen çekime başladım.
Şöyle kaşıkla biraz <laughs> mümkünse.
Heh, pardon canım. <laughs> Nil'le Lena aklıma gelince.
<laughs> Aklın gidiyor değil mi?
Evet. Hiç ayrılmak istemedim.
Çok tatlılardı.
Öyle oluyor. Bir de ya o bebek kokusu nasıl güzel oluyor.
Ah, o kadar özlemişim ki.
Nasıl güzel oluyor.
Kucağımdan indirmiyordum. Kardeşim şey diyor, abla istersen indir, sen gidince ben ne yapacağım? <chuckles> Ben böyle bırakmak istemiyorum.
<laughs> Bir de beni doğurdun, bir de seveyim mümkünse.
Şöyle tutuyorum kucağımda. <chuckles> <laughs> Evet, kimseye vermiyordum.
<laughs> Bana ver. <laughs> Ay öyle oluyor ya.
<chuckles> Ama evde üç çocuk, Doğa, Nil ve Lena.
Nasıldı? Nasıldı?
<chuckles> Ama yine de çok akıllılardı.
<chuckles> Ama Lena'nın daha bir şeyi olmaz da Doğa'yla <chuckles> Nil yetiyordur eminim.
Evet. Yettiler. <chuckles>
Ee, sence salça mı artık?
Salça ve yağ. Evet, ikisini aynı anda koyalım.
Peki.
Ben şimdiden başlarını döndürdüm. <chuckles> Karıştıra karıştıra.
<chuckles>
En son domatesi koyacağız.
Peki. Ben de canım senin yokluğunda kendimi sanata adadım.
Neler yaptın, evet.
<laughs>
Hmm. <chuckles>
Ne kadar? Ben biraz böyle bir yarım bardağı bulsun diyorum. Hatta belki biraz geçse bile olur, değil mi?
Evet evet. Olur olur kesinlikle. Zaten yaptıktan sonra en son bir üstüne de yağ gezdireceğiz.
Tamam, yeterli gibi geldi bana bu kadarı.
Hı hı. Ee, annem Burcu şey yapıyor. Ee, bunun hani piştikten sonra üzerine sarımsak, yağ, salça ve naneyle sos yapıyor.
Sos mu?
Hı hı.
Aa, yapalım, biz de yapalım.
Evet.
Kesinlikle çok güzel olur.
Ee, Hüsniye annemi de aradım ondan da bilgi almak için. Eşimin annesi yani kayınvalidem oluyor. O da aynı fikri verdi. Hani dedi kızım üzerine hı hı, sarımsaklı yağlı bir sos yaparsan çok güzel olabilir dedi.
Ha, üstüne sos. Yaparız o zaman, yapmaz mıyız hiç?
Zaten bir tarif yapıyoruz ve üç dört kişiden fikir alarak büyüklerden.
<chuckles> Ama öyle hepsinin belli bir püf noktası bir şeyi oluyor.
Kesinlikle.
Onu elde etmek iyi bence.
Aa, şu karıştırırken şunu da ilave edelim.
Tabii.
Bunu hemen ölçüsünü de göstermek istiyorum.
Sihirli şişe.
Zaten bakın nar ekşisi gibi.
Boca edelim. <laughs>
<chuckles> Olur.
Benim öyle bir tane maceram var. Bir gün e, bu Doktor Oetker şey çıkarttı ya, acı badem soslarından.
Hmm, evet.
E, acı bademli portakallı bir kek yapayım dedim ama nasıl güzel kokuyor.
Evet. <chuckles>
O böyle küçücük bir şey ya. Açtım, böyle muhteşem bir koku. Ben onu böyle bir güzel döktüm döktüm. <chuckles> E, sana kekte onun dışında hiçbir tat, <chuckles> hiçbir şey. Portakal vardı içinde ama hiç hissedilmiyordu.
Normalde ondan böyle nasıl koymak lazım?
<chuckles> Ya onu böyle bir iki damla ya, zaten küçücük bir tane şey o tüp.
Ben hiç yapmadım Burcu. Damlayla falan mı? Hmm. Parfüm şişesi böyle tanıtım.
Evet, küç evet, e, aynen öyle mi- numunelerden gibi, böyle parfüm numunelerinden gibi.
Hı hı. Numuneler gibi. Hı hı.
E, ama ben ya onu neredeyse boşalttım gibi bir şey oldu.
Ben ben yemiştim ondan.
<chuckles> Beğenmiştiniz ama yine de, değil mi? Çok kötü değildi, değil mi?
Kesinlikle beğenmiştim. Ben acı, yani acı badem yiyormuşsun gibiydi.
Evet.
<chuckles> Ben acı badem çok sevdiğim için çok hoşuma gitti.
<chuckles> E, ama işte o yüzden ölçü önemli oluyor.
Evet. <chuckles>
Ölçü şart. Ne kadar koyduk bu arada, ben kaçırdım. <laughs>
üç yemek kaşığı.
Peki. Oo, iç çok güzel oldu.
Yalnız şu güzelliğe bakar mısın?
Evet, kokusu da çok güzel böyle.
O salçanın, o domatesin rengi. Tabii ki yaz domatesinin.
Aynen öyle.
Yani çünkü şu mevsimde, yani şu an tarihte verelim. Kasım ayındayız. Şu mevsimde yani böyle güzel domates bulmak çok zor. Gerçi Kasım'ın ilk haftaları yine birkaç tarla domatesi oluyor ama onun bile ama rengi vardı.
Oluyor oluyor. Yani geçen haftaya kadar ben aldım, artık bitirdim.
Hı hı.
Yani daha doğrusu geçen hafta almadım. Ondan önceki haftaya kadar alıyordum. Güzeldi de yani böyle kokuluydu.
Ya şu güzelliği göstermek istiyorum.
Evet.
Renk olağanüstü.
Hadi başlayalım o zaman.
Biraz daha karıştıralım falan.
Ama bu arada sormuyorsun ne konseri diye.
Aa, evet, kültür sanat etkinliklerinden bahsedecektik.
Evet.
Hadi bakalım gelelim.
Konserin özelliği opera ve bale olması.
Opera mı bale mi? Bale mi opera mı?
<laughs> İkisi birlikte.
Aa.
Ya e, kültür merkezi açıldı ya şu an bizim ilçemize.
Aa, evet biz hı, Bergama'da yaşıyoruz.
Biz Bergama'da yaşıyoruz ve e, bu sene bir kültür merkezi açıldı ilçemize. O zamandan beri de tiyatrolar, konserler yapılıyor. Bunda da böyle yazıyor işte devlet e, opera ve balesi konseri diyor. Kime söylediysem Tuğba sen de burada değildin eminim sen olsaydın hemen gelirdin ama kime söylediysem opera mı?
Evet. Ben kesinlikle gelirdim.
Niye geleceğiz? Operada ne yapacağız? Neymiş o falan diye gelmek istemedi. Bir arkadaşımı ikna edebildim ancak.
Hı hı.
O da son gün ekti. Hastayım ben deyip.
<laughs> O da gelmedi yani.
<laughs> O da gelmedi ama ben inatla gittim.
Ay ben olsam kesinlikle gelirdim.
Ben de şeyi anlamadım.
Hı.
Yani konser diyor ama hiçbir bilgi yok. Hani işte ne bileyim e, saraydan kız kaçırmaydı. Yok işte şudur budur. Yok Kuğu Göl'dür. Ne bale mi yapıyor olacak? Opera mı olacak? Hangisi olacak belli değil. Opera ve balesi diyor sadece. Konser diyor.
Hmm.
Ben de dedim gidiyoruz ama nereye gittiğimiz belli değil. Bunda bir de ne kadar doldurduğun da önemli değil mi bu arada?
Ha evet evet.
Ben hemen <laughs> konudan konuya.
<laughs> Onu da araya koyalım. Şimdi bunun iki çeşit yapılıyor. Ee, bizim orada ağzına domates de kapatabiliyorlar.
Evet benim annem mutlaka kapatır.
Hı hı. Ya da şu şekilde elinizle düzleştirebilirsiniz de.
Biz öyle yapacağız herhalde. Öyle mi yapacağız?
Ben öyle düşündüm ama ne dersin?
Tamam. Olur.
Eğer böyle elinizle düzleştirecekseniz yarıya kadar doldurmanız lazım.
Yeterli mi bu?
Evet evet yeterli.
Benimki
Hı hı. Bunu evet kesinlikle çok doldurmamanız lazım.
şişecek çünkü.
Evet.
<laughs> Akıtıyor biraz.
Oh, sular. Bu kalan suyu da içine yapacağız Burcu. İçine ekleyeceğiz. Üzerine sos gibi gezdireceğiz.
Hmm, kendi suyuna. Evet, güzel.
Evet.
Neyse gittim.
Evet.
O kadar güzel bir konserdi ki.
Konser miydi?
Konserde. Bu e, bir opera sanatçısına şu an unuttum. Aydın Ün müydü acaba?
Hı.
Onun e, anısına düzenlenmiş bir konsermiş.
Hı hı.
E, çok az e, şey vardı.
çalgı vardı, obua vardı, e, piyano vardı, cello vardı.
Hı hı.
Ben cello'yu çok severim.
Hmm. Zaten ben de duyunca hemen mest oldum. Ben de çok severim.
E, cello vardı, e, klarnet vardı.
Aa!
Davullar girdi arada bir.
Davul sesi o harika oluyor, evet.
E, orkestra bu kadar. Bir tane de keman vardı. Söylemiş miydim bilmiyorum kemanı.
Ha, yok.
Ondan sonra e, bir grup böyle kaç kişiydiler? Yanılmıyorsam on kişilik bir toplamdı söyleyenler.
Hı hı. Aa, böyle bir koro gibiymiş ya.
Koro gibi yani düetler oldu.
Ha, düetler.
İkili çıktılar, düetler yaptılar aşk şarkılarında.
Hı hı.
Ee, ya da tek tek söylediler.
Hmm.
Yani böyle bir karma bir şey yapmışlar ama Türkçe şarkılardı. Yani Türk bestecilerin şarkılarını seslendirdiler. Türküler vardı.
Ne kadar güzel bir konsermiş ya.
Ee, bazı işte evet evet şiirlerden böyle şeyler vardı.
Konser diyorum evet artık. Hı hı.
Düzenlemeler vardı. İşte Nazım Hikmet vardı. Yanılmıyorsam Cemal Süreya vardı. Ya çok güzeldi. Çok bir de bunun üstüne bu şarkılar sırasında dans gösterileri yapmışlar.
Olağanüstüymüş ya.
Yani bale de vardı işin içinde. Onlar e, şarkı söylerken kenarda sahnede de dans ettiler. Muhteşemdi ya. Yani böyle her anından zevk alarak izledim.
Güzelmiş.
Böyle dedim Allah'ım iyi ki gelmişim yani.
Aa, çok güzel bir düşünce ya.
Çünkü arkadaşım gelmeyeceğim dediğinde ya gitmesem mi acaba falan diye bir içimden geçirdim. Sonra dedim ya niye gitmeyeceğim? Bu kaç defa olacak bizim ilçemizde.
Hı hı. Evet, iyi düşünmüşsün.
İzmir'e gitmek de kolay olmuyor yani bunlara katılmak.
Evet, yakın değil.
Zaten biletler çıktı mı biliyorsun Devlet Opera ve Balesi'nin hemen tükeniyor.
Evet.
Kalmıyor yani kolay kolay. Evet, sosumuzu hazırlamaya başladık.
dört beş diş sarımsağı zeytinyağında çok kızdı. Şöyle hafif çeviriyorum.
Hı hı.
Yaklaşık kırk dakikada dolmalarımız pişti. Onları da gösterelim mi Burcu?
Evet, gösterelim lütfen.
Evet. Biraz ağızları açılmış Burcu.
Hmm.
İyi kapatamamışız. Bak bazıları iyi kapattıklarımız güzel.
Ee, domates istiyormuş bence ağızları.
Evet. Ağzına biz domates koyalım. Hı hı, bir dahakine.
Evet.
Ups.
Ops, düşmesin.
Kaydı. Hazır.
Buna bu kadar mı? Sadece sarımsak mı şey yapacağız?
Hayır, salça koyacağım.
Hmm, domates mi biber mi?
İkisinden de koyayım diyorum.
Azıcık azıcık.
Hı hı.
Tamam. Hadi bakalım.
Şöyle bir çay kaşığıyla koyacağım.
Haydi bakalım. Bekliyoruz.
Mesela şöyle.
Evet. Oh, çok seviyorum şu salçayı yağla birleştiğinde çıkan kokuyu.
Biraz da domates. Tamam. Ve bir de bir şey daha eklemeyi düşünüyorum Burcu.
Ne?
Kaşığım vardı. Ha, buradaymış. Ee, şey. Neydi? Sumak ekşisi.
Oo, diyorsun ki ondan yine abartmıyoruz değil mi?
Umarım abartmıyoruzdur.
<laughs>
<laughs> Yok yok, abartmıyoruz. Çok az koyacağım.
Hmm, Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum.
Evet. Zaten sosunu dökünce hazır olacak.
Ya yemek işi ne kadar koku ne kadar önemli değil mi? Yani şu an mutfak o kadar güzel kokuyor ki.
Evet. Evet. Bir miktar nane.
Aa evet kesinlikle.
<laughs> Şöyle üzerine serpmek istiyorum.
Sumaktan koymadık herhalde, değil mi?
Henüz koymadım. Hı hı.
Koyacak mıyız? Hmm,
Şimdi işte koku tamam.
acıktık mı ne?
Evet, acıktık.
<laughs>
Çok az şöyle damlatacağım. Hafif bir ekşilik. Ups.
Ops.
Yine bir çay kaşığı olarak düşünebilirsiniz.
Güzel.
Ve işte muhteşem sosumuz da hazır.
Evet.
Şimdi koku daha güzel oldu değil mi naneyi ekleyince?
Çok güzel oldu. Açım. Çabuk.
<laughs>
<laughs> Evet.
Hemen şöyle gezdirelim.
Hmm, çok güzel gözüküyor Tuğba.
Evet.
Hiç açılması açılması önemli değil bence.
<laughs>
Evet.
Ve hazır.
İşte bu.
Tabağa da alalım bir tane Burcu.
Evet, lütfen alalım ve tadalım.
Bir tane tabak getiriyorum. Tadacak mıyız? Çok sıcak ama.
Bekleriz.
Bekler miyiz? Tamam.
Tatmadan olmaz.
Şöyle göstereyim o zaman. Soğuması için bekleyelim.
Hmm, çok güzel. Hadi bakalım. Geleneksel tadıcımız <laughs> Ela yine burada. Bakalım acımasız eleştirileriyle bizi nasıl <laughs> etkileyecek.
Ama
Hadi bakalım Ela.
hmm, o kadar da acımasız değilim ya, abartmayın.
Değilsin, değilsin.
Hmm, bakalım.
Ben yalnız böyle bay içine düşeceğim tabağın.
Be- benim, benim tadacağım o tatlı.
Ama o küçük.
Değişelim o zaman.
Ben de, ben girdim olaya direkt.
Bu arada direkt ben söylüyorum ki pişmiş. <laughs> Yani pişmiş olduğu aşikar.
Hı.
Mükemmel aldım.
<laughs>
Hı. Aa, benim ağzıma bir acı geldi. Size de geldi mi?
Mm.
Hmm.
Arkadan geliyor değil mi?
Evet geldim.
<laughs> Acı sevmeyenler bu kadar pul biber ve karabiber sakın koymayın.
Ay çok güzel olmuş ama.
Hı hı.
Ben çok sevdim.
Allah, şimdi açıkça söyleyelim.
Heh.
Ben normalde patlıcanı sevmem.
Hiç sevmez.
Burada annem de şahidimdir.
<laughs>
Zorla yedirim. Anca böyle çok büyük birinin ısrarıyla, önemli birinin. Ama bu yenir ya, güzel. Sevdim.
Önemli birinin yalnız. O önemli biri benim.
Evet, ben o önemli birini...
Ya hayır yani anneannem, dedem falan onlar da ısrar etse kıramam onları da.
Çok güzel olmuş.
Ama acılık da çok acı değil, tam kıvamında olmuş.
Evet.
Neyse.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.